Kışlalar Dayanışma, Yardımlaştırma, Yardımlaşma Geliştirme Derneğimizin açılış töreni için hepinize hoş geldiniz diyoruz. Açılış konuşmasını yapmak için Dernek Başkanımız Sayın Ali Poyraz Beyefendi'yi alkışlarınıza davet ediyorum efendim.
Değerli belediye başkanım, değerli daire amirleri, değerli oda başkanları, değerli siyasi partilerin ilçe başkanları, değerli muhtarlarımız, hanımefendiler, beyefendiler, hepiniz hoş geldiniz. Derneğimizin bu güzel gün, derneğimizin bu güzel gününde bizleri yalnız bırakmak için hepinize teşekkür ediyorum. Adından da anlaşıldığı üzere derneğimizin amacı dayanışma, yardımlaşma ve geliştirmedir. İlçemizde hemşehrilerimizin sayısı günden güne arttığı için sosyal etkinlikler bir arada yapmak düşüncesiyle böyle bir dernek kurduk. Derneğimizin açılışında sizleri de aramızda görmekten mutluluk ve onur duyduk. Derneğimizin kuruluşunda emeği geçen başta kurucu üyeler olmak üzere hepinize teşekkür ediyorum. Hepinize geldiğiniz için tekrar teşekkür ederim, saygılar sunarım.
Evet, şimdi de konuşmalarını yapmak için Avanos Belediye Başkanı Sayın Doktor Mustafa Körükçü Beyefendi'yi davet ediyorum efendim.
Sayın Kışlalar Yardımlaşma, Dayanışma ve Geliştirme Derneği Başkanı, Sayın Birim Amirlerimiz, siyasi partilerimizin değerli temsilcileri, Kışlalar e, köylerimizden olan değerli halkımız, kıymetli hemşerilerimiz, basınımızın mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün, bugün tabii çok güzel bir açılış için bir araya gelmiş bulunuyoruz. Az önce başkanımızın da ifade ettiği gibi yüz yirmi beş civarında olduğunu öğrendiğim Kışlalar köyünden hanemiz artık Avanos'a yerleşmiş durumda. Bu ailelerin sayısını aşağı yukarı beş yüz altı yüz civarında kişi sayısını kabul edebiliriz. Nüfusu on iki olan, on iki bin olan bir yerde aşağı yukarı yüzde beşe yüzde altıya tekabül eden bir çoğunluk. Böyle bir çoğunluğun temsil edileceği bir derneğin olması gerekiyor idi. Ve kendileri de bir süredir bu çalışmayı yürütüyorlar ve derneklerini oluşturdular. Halkımızın da bu tür derneklere, birliklere üye olmasını teşvik etmek lazım. Üye olmalarını sağlamak lazım ki dediğim gibi devlet millet bütünlüğü içerisinde yapılacak güzel işlerde bu taşın altında benim de elim var. Ben bir adım atıyorum, biraz da siz yapını baskı unsuru olarak gösterebilsinler. Ben bundan sonraki dönemde de bu derneğimizin hayırlara vesile olmasını temenni ediyor. Bu hizmetin içinde bulunan herkese Gayretlerinden, yardımlarından dolayı teşekkürlerimi sunuyor. Allah razı olsun diyorum. İnşallah bundan sonra da derneğimiz pek çok hayırlı işe imza atacaktır. Pek çok hayırlı işin de içinde bulunacaktır. Ben bir kez daha derneğimizin başkanın şahsında bütün üyeleri ve Avanos'umuz adına hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyor. Ee, başarılar diliyorum. Saygılar sunarım.
Ya Rabbel Alemin, sırf senin rızan için ve sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin şefaatine nail olmak amacıyla kardeşlik duygularının, birlik ve beraberliğin, dayanışma duygularının daha iyi bir şekilde olabilmesi için bu kardeşlerimiz bir araya gelip böyle bir dernek açmış bulunuyor ya Rabbi. Bu dernekte hayırlı işler yapmayı nasip eyle ya Rabbi. Birlik ve beraberliklerini bozma ya Rabbi. Bozmak isteyenlere de fırsat verme ya Rabbi. Hayırların halkı, şerlerin defi, günahlarımızın affı için El Fatiha.
Hayırlı uğurlu olsun. Evet. Hayırlı uğurlu olsun. Evet, alkış yapalım.
Al şuradan da çatal vereyim. Lan. Lan ne yapıyorsun?
Şampiyon olamayacak mı? He? Teslim edecek, ne yapacak? Gene mi teslim edecek? Ne ölecek Kadir?
Yok ya,
Yine mi? Sen şey, Lugano muydun sen?
Emre.
Ne? Emre. Oraya bak ya. Şeye benziyor. Biliyor musun?
Kadir iyi poz ver. İyi poz ver.
Bak bak.
Bak bak.
Yan bakayım.
Çok poşeti var mı burada? Sana baksana.
Arkadaşlar içeri tamamsa bir dışarı dönsek ya.
Bize de ne diyorsun?
Var.